İngiltere'nin ardından Almanya'ya geçen Amerikan Başkanı Barack Obama, Hanover kentinde Almanya Başbakanı Merkel tarafından tarihi Herrenhausen Sarayı'nda askeri törenle karşılandı. Törenin ardından görüşen iki lider ağırlıklı olarak Amerika ile Avrupa Birliği arasında imzalanması planlanan serbest ticaret anlaşmasını ele aldı. Obama ve Merkel söz konusu anlaşmaya olan desteklerini yineledi.
Ich freue mich sehr, dass wir gemeinsam in turbulenten Zeiten heute wieder die Möglichkeit haben, die gesamte Bandbreite der internationalen Agenda auch zu besprechen.
Ortak basın toplantısında konuşan Merkel şunları söyledi. Böylesi zorlu bir dönemden geçerken yeniden bir araya gelip sorunlarımızı konuşuyor olmamız güzel bir gelişme.
Hier vor allen Dingen die Frage des Kampfes gegen den Terrorismus, die Frage der Fluchtursachenbekämpfung und der notwendigen Friedensprozesse und natürlich auch die Fragen der Migration.
Özellikle terörle mücadele, insanlara yerini yurdunu terk ettiren sebepler, barış müzakereleri ve mülteci konularını ele alma fırsatımız oldu.
Thank you to Chancellor Merkel. What's happening with respect to her position on refugees in Europe?
Merkel, mülteci konusundaki tutumu ve izlediği politikayla tarihin doğru tarafında olduğunu gösterdi.
She is on the right side of history. She is giving voice, I think, to the kinds of principles that
İnsanları bölmekten çok bir araya getirecek prensipleri güçlendiriyor. İşte bu gibi şeylerden dolayı Merkel ve Alman halkıyla gurur duyuyorum.
bring people together rather than divide them. And I'm very proud of her for that, and I'm proud of the German people for that.
Bu arada Obama'nın Hanover ziyareti öncesi kentte toplanan yaklaşık 200 kadar gösterici Avrupa Birliği ile Amerika arasında müzakereleri süren serbest ticaret anlaşmasını protesto etti. Göstericiler anlaşmanın çevre, istihdam ve sosyal haklar gibi birçok alanda olumsuz sonuçları olacağını dile getiriyor.